Herkese merhabalar. Ben kimyager Emre Boslu. Son zamanlarda adını sıkça duyduğumuz parfümlerden birisi olan Tom Ford Ébène Fumé. Parfümümüzün hissiyatlarına geldiğimiz zaman ise parfümümüzün ana hissiyatlarında odunsu hissiyatlar varken parfümümüzün kütlesinde tütün hissiyatı çok yüksek. Fakat tütünün artık çekici olduğu hissiyatlarını da göz önünde bulunduruyoruz. Parfümün içerisine baktığınızda gördüğünüz reçine, gül, abanoz ağacı kafanızı karıştırmasın. Parfümde tatlılık hissiyatı çok az. Parfümün kuru, tütsü, odunsu hissiyatı çok yüksek. Ben odunsu parfümler seviyorum. Ben klasik giyinmeyi seviyorum. Ben deri kıyafetler, deri ceket giymeyi seviyorum diyorsanız zaten parfüm aslında sizin parfümünüz. Parfümümüz genel beğeniye uygun değil. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha çok kış aylarında ve gece kullanımlarına uygun olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki kış parfümü demiyoruz. Kış aylarında genel kullanıma uygun olmakla beraber yaz aylarında daha çok akşam kullanımına uygundur. Fakat parfümü ilk sıktığınızdaki koku ile biraz sonra oluşacak koku arasında ciddi bir fark var. Bu da parfümün çekiciliğini en ön sıraya taşıyor. Keyifli seyirler, hoşçakalın. Bay bay.